Abi sıcaktı geldik bura. Abi ne yapak? Sıcaktı. Öyle rengi abi. Otobüse bin. Öyle bir ateşti. Sarılırsan abi. Ya biz suya gittin mi? O yüzden. Anladın abi. Soğuktur ha. Fenomen olmuşum hissediyorum. Herkes gelen giden fotoğraf çekiyor, video çekiyor. Öylesine kendime fotoğraf video çekiyor. Herkes beni tanıyor. Kerimcan Durmaz hepsi beni paylaşıyor. Sesimi kullanıyor. Diğer fotoğraf çeka, fotoğraf çeka. Ben diyemiyorum, sıkılmışım gelen giden fotoğraf video. Sıcaktan suya girdik. Ha, yok kışın soğuktu. Öyle. Abi öğlen otobüse bin. Öyle bir ateşte serirsen abi.
Otobüsler nasıldı? Sıcaktır he. Sen de o yüzden Anzele karşın geldin. Abi vallahi biz ondan öyle bir şey beklemiyorduk. Çok güzel oldu mesela onun içinde. Yani ailesi içinde. Yani belki ailesine katkısı vardır. O yüzden de inşallah güzel bir sonuçlarla onun ileriki zamanlarda onun seviyelerle katladığı ünlü olur kendine inşallah. Abi geliyor çocuklar çekiyor onunla. Yani kendini tanıtsın. Yani güzel bir şey, güzel bir sevgi. Yani tatlı bir çocuktur. Seviyoruz onu, kardeşimizdir. Şivesiyle Diyarbakır sıcaktır, geldik bura. Burası da onun yani millet bazı yerlere para verebilir, belki o veremi gelmiş bura. O yüzden. Yani belki ailesinin durumu yoktur. Ondan dolayı ya yani.
Hava sıcaktır.
Evet sıcak.
Deli olur sana.
Abi ne yapak? Sıcaktır.